Bildim mi? Ya mesafeyi koruyor. Yani aile, aile olunca yapacak bir şey yok. Aynen biz ya aileye bir şey demeyin. Aile beraber gelsin, otursun. Çünkü onlar beraberler. Onlara sandalye de verin ama tek tek masalar birbirinden uzak kalsın. İki masa birbirine çok yakın. Tamam. İçeriği şurayı da öyle ayarlayın. Oldu mu? Tamam. Tamam. Bir daha. Evet. Dışarıdan gözlemledik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizin buraya teşekkür etmek için girdik.
Merhabalar. Sağ olun, hoş geldiniz efendim.
Her şeyi güzel ayarlamışsınız. Ne olursunuz bunu devam ettirin.
Çok teşekkür ederim. İnşallah efendim.
Buranın, bu bölgenin açık kalması için en azından.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde devam edeceğiz efendim.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler Son Dakika Gazetesi ve Son Dakika Web T V izleyenleri. Şu anda Pendik'te e, İstanbul Vali Yardımcımız Necip Çakmak ile denetimdeyiz. E, Sayın Valim, İstanbul'la ilgili hem koronavirüs süreci ve hem denetim sürecini anlatabilir misiniz?
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları, bakanlığımızın genelgesi ve valimizin emriyle biz çıktık yola. Maalesef Pendik koronavirüs açısından sıkıntılı bir ilçemiz. İnşallah bu denetimlerimizle ve halkın da bize yardımıyla maviye çevireceğiz kırmızımızı. Şu anda turuncuyuz maalesef.
Teşekkür ediyoruz. Peki e, denetlediğimiz iş yerleriyle ilgili e, nasıl görünüşler? Yani insanlar kurallara uyuyor mu?
Ya gördüğünüz, sizin de gördüğünüz gibi genelde kurallara uyuluyor, mesafeler iyi ayarlanmış ama yarın çok kalabalık olunca o zaman denetlememiz lazım. Şu anda çok kalabalık yok.
Teşekkür ediyoruz. E, sizi takip etmeye devam ediyoruz. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.